Merhabalar, bugün türev kurallarından bahsedeceğim. Bahsedilecek olan kurallar sabit fonksiyon, kuvvet kuralı, sabitle çarpım kuralı, toplama kuralı, çarpım kuralı ve bölüm kuralı olacak. Bunlarla ilgili de örnekler çözülecek bu bölümde. Başka bir bölümde buradaki kuralların türevin tanımından nasıl elde edildiği ile ilgili meselelere değinilecek. Şimdi yaklaşalım olaya. Evet. Sabit fonksiyon fx eşittir c şeklinde verilen bir sabit fonksiyonun türevi sıfıra eşittir. Sebebi de belki liseden biliyorsunuzdur. Bir ups, burası y, burası x, bu da c. Dolayısıyla bu her noktada c'ye eşit olan bir fonksiyon. Dolayısıyla x eksenine paralel ve x'e göre de değişimi sıfırdır. Eğimi sıfırdır. Bu sebeple sabit fonksiyonun türevi sıfırdır. Kuvvet kuralı bir fonksiyonun n'inci e, üssünün türevi e, üssü çarpı üssünün bir eksiğine eşittir. Hani üssünün yanına yaz, e, üssünü de bir eksilt dediğimiz olay. Sabitle çarpım kuralında sabiti dışarı alıyoruz. Buradaki u fx eşittir u cinsinde, pardon y değil ya da şöyle desek daha güzel olur. U eşittir fx şeklinde bir fonksiyon. Nasıl ki y eşittir fx diyorsak bu da u eşittir fx. V eşittir fx de var. Yani istediğiniz şeyi uydurabilirsiniz, fark etmez. İşinizi çözmesi bakımından hangisi kolayınıza geliyorsa. Burada iki tane fonksiyon tanımlanmış. Ux ve vx fonksiyonları. Demiş ki u artı v şeklinde bir türev, u artı v şeklinde bir fonksiyonun türevi nedir? Her birinin tek tek türevine eşittir. Çarpım fark da aynı şekilde, toplamla fark aynı şey olduğu için sadece eksi koyacaksınız. Başka bir şey değişmeyecek. Çarpım kuralında u çarpı v şeklinde bir fonksiyon y'ye eşit olsun ve biz y'nin türevini arayalım. Yani delta şey u çarpı v'nin x'e göre türevini arayalım. Bu da birincinin türevi çarpı ikinci çarpı ikincinin türevi çarpı birinci ya da birinci çarpı ikincinin türevi artı ikinci çarpı birincinin türevi şeklinde söylenebilir veya yazılabilir. Bölümün kuralı da y eşittir u bölü v şeklinde bir fonksiyon tanımlansın. Evet, sırasıyla gidiyoruz. Y yerine u bölü v yazıyoruz ve bu da Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi şeklinde ifade edilir. Şimdi bunlarla ilgili birer tane örnek yapalım. Fx eşittir üç x kare artı x artı beşin x'e göre türevini arayalım. Evet. Toplama kuralından ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. Her birine dağıttığımız zaman da bir, kaç tane terim var burada? Burada üç tane terim var. Birisi üç x kare, diğeri x, diğeri de beş. Üçüne de dağıttık sırasıyla. Ee, dx bölü dx eşittir bir olduğun, eşittir bir olduğundan dolayı buraya bir yazmışız. Zaten x'in kendisine göre türevi veya herhangi bir şeyin herhangi şey kendisine göre türevi her zaman birdir. Bir şeyin kendine oranı birdir daha doğrusu. O sebeple burası bir. Bu, bu dursun. Bu da sabit olduğundan dolayı sıfır. Burada da şeyi uygulayacağız. Sabitle çarpım kuralını uygulayacağız. üçü dışarı çekeceğiz. Bir sonraki adımda üçü dışarı çekmişiz. Geriye x kare kalmış. Burada da bir kalmış. Tabii bu türevin uygulanmış haliyle. Yani buna tekrardan bir türev işlemi uygulanmayacak, dikkat edin. Sonraki adımda x karenin türevini alacağız. O da kuvvet kuralından üssü bir indireceğiz. iki ve bir azaltacağız. iki eksi bir, bir olacak. Yani altı x artı bir olaraktan fonksiyonumuzu türevini elde etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, üç tane şey uygulamış olduk. Kuralı uygulamış olduk tek bir örnekte. Diğer örneğimizde bir çarpım fonksiyonu var. X küp artı üç çarpı iki x eksi bir parantez içinde. Aslında e, bunları paranteze dağıtıp bir cebirsel ifade elde ederekten onun türevini de alabilirdik. Yani bir çarpım türevi uygulanması gerekmiyor burada. Ama olayı göstermek açısından uygulayacağız. Evet. Buna U, buna V diyebilirsiniz. Mesela bu U olsun. Bu da V olsun. Evet, şimdi U ile V'nin türevlerini alacağız. Neydi? Birincinin türevi, yani U'nun türevi. Bakın burada. Sonra V artı ikincinin türevi, yani V'nin türevi çarpı U. Şimdi türevi alalım. Neydi x küp artı üçün türevi? üçü aşağı indir, bir azalt. üç zaten sabit olduğu için burası sıfır olacak. Yani burada bunu elde etmiş olacağız. iki x eksi biri aynen yazıyoruz. Artı iki x eksi birin türevi ne olacak? Eksi birin türevi sıfır. Sabit olduğundan dolayı iki x'in türevi ise ikiyi başa çektik. X'in türevi birdir. iki.
Geri kalanı aynen yazıyoruz. Geri, buradan sonrası da tamamen e, paranteze dağıtmakla alakalı. Toparlayınca da sekiz x küp eksi üç x kare artı altı çıkıyor. Burada belki dağıtmada hata olmuş olabilir. Olmuşsa siz doğrusunu yaparsınız. Önemli olan burada şeyi uygulayabilmek. Türevi uygulayabilmek. Sonraki şeyde bir e, rasyonel kes, kesir halinde bir fonksiyon verilmiş. Burada ne yapmışım? Yukarıdakine u, aşağıdakine v demişim. T kare eksi üç u, t küp artı bir v. E, bunların şimdi türevini alacağız. Birincinin türevi. İkinciyi aynen yazıyoruz. Birincinin türevini alıyoruz. T küp artı biri aynen yazdık. Birincinin türevini aldık. Sonra eksi uygulayacağımız şeyi de şuraya bir daha ben not alayım. Ee, V çarpı du bölü dx eksi u çarpı dv bölü dx bölü v kare. Evet. Bunu aynen burada uygulayacağız. Uygulanmış zaten. Eksi e, birincinin birinciyi aynen yazıyoruz. İkincinin türevini alıyoruz. Bölü ikincinin karesi. Evet, aşağıda t kare eksi üçün türevi eksi üç sıfırdır. T kare ise iki t olarak yazılmış burada. Görüyorsunuz. Sonra t küp artı birin türevinde ise birin türevi sıfırdır. T küpün türevi üçü indir, bir azalt. üç t, üç t kare. Sonraki şeyde de zaten e, dağıtılmış. Bu elde edilmiş. Buradan sonraki çıkmamış. Önemli değil. Devamını biz getirelim. Ne olacak? Eksi t üzeri dört eksi dokuz t kare artı iki t bölü t küp artı birin ups, parantez karesi olarak elde edilecek. Evet, verdiğimiz kuralların uygulanışı bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.